Bu akşam Sayın Vekilimle Mahmut Bey'le birlikte kararlaştırdık esnaf ziyareti. Geldik aşağı çarşıdayız. Esnaflarımızla beraber ziyaret dolaştık. Ee, hem de sorun dinledik. Ve bu arada da Ramazan, bugün Ramazan-ı Şerif sona ermiştir. Yarın bayramdır. Yarınki bayram tüm İslam alemine, Urfalı hemşerilerim mübarek olsun diyorum. Tüm hemşerilerimin huzur içerisinde, barış içerisinde bayramını geçirmesini diliyorum. Tüm Urfalı hemşerilerime de saygılarımı sunuyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Bu akşam Sayın Milletvekilimizle birlikte Merkez İlçe Başkanımızla yönetimiyle beraber esnafımızı ziyaret ettik. Esnafımızı hem bayramlarını kutlama hem de sorunlarını yerine tespit etme imkanımız oldu. Ee, tabii Şanlıurfa'da çok ciddi bir canlılık, çok ciddi bir hareketlilik var. Çok yoğun bir şekilde yarına yönelik olarak bayrama yönelik hazırlıklar var. Şanlıurfa gerçekten Ramazan'ı, Ramazan bayramını en dolu dolu yaşayan ve bu anlamda maneviyatın en yoğun hissedildiği bir il. Biz de böyle bir günde, böyle bir anda Şanlıurfalı hemşehrilerimizle birlikte olmaktan son derece memnun olduk. Ben sizin vesilenizle bütün Şanlıurfa halkını Ramazan bayramı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak'tan aileleriyle birlikte, çocuklarıyla birlikte daha nice bayramlara kavuşmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.